Merhaba minnoşlarım. Bugün sizlere çok üzücü bir haberim var. Başlıktan da gördüğünüz gibi ve buradan şuradan da gördüğünüz gibi şuradan da gördüğünüz gibi diyor ki Toca Boca'ya girdim, size sevilmeyen kız 4. bölüm çekecektim. Uygulamayı güncellemeniz gerekiyor. En son sürüme sahip olun. Hemen güncelleye bastığımda da doğum tarihimi istiyor. Ben doğum tarihimi bilmiyorum. Evet, bilmiyorum. Ve minnoşlarım, bu beni çok üzdü. Size bir daha video çekemeyeceğimi bile düşündüm. Minnoşlarım, size bir soru soracağım. Toca Boca çekmesem, başka bir oyun çeksem yine de o oyunu sever misiniz? Çünkü Toca Boca'da böyle bir yazı oluyor. Maalesef bu sorunu çözersem eğer Toca Boca'ya geri yineden gireceğim. Ama Toca Boca çözemeyeceksem başka bir oyuna geçeceğim. Mega World'e falan geçerim diye düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. İnşallah halledebilirim. Görüşmek üzere. Bay bay.